Öyküm birazcık yaralı, kalbimin pek çok yeri yamalı.
Yok, hayır, hayır.
Girsene.
Yok defol, hak etmiyorsun.
Aa, hayır.
Dedim ama çok kötü dedim.
En azından defolma, sadece önünde bir yirmi sene olduğuna dair bir şey ispatlayalım sana. Ne söyleyebiliriz son zamanlardan sevgili abla?
Ay rigo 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 ay rigo. Bak şarkı böyle söylüyor.
Ulan biz!
Haça! Haça mıydı?
Ucuz bir haşa, nefret ediyorum. Bir daha haşa verdirmeyeceğim sana.
Gerçekten orucum bozuldu ya. Ay.
Tamam, ulan besi verebiliyorum ben. Haça kısmını yapamıyorum, doğru.
Sevgili Eda, bu inanılmaz videoya geldiğin için öncelikle kendi adıma ve sevgili partnerim Mesut Can Tomay adına teşekkür ederim.
Efendim abicim.
Bu çok sıkıntılı bir video. Baştan uyarayım seni. Bu videoda neler olacak sevgili abla? Ben daha beş dakika önce ofise geldiğim için tam olarak bilmiyorum.
Ne olacak?
Lan dur, adamla bakışıyorum orada. Ne çocuk be.
Sen bir adamla mı bakışıyorsun?
Hasret bir mühürü kesişilir. K, T, T, I, T, I.
Bugün objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz iki isim. Ve isimlerden birinin bacısı var. O isimlerden birinin bacısının özel hayatının sınırlarını omuz atarak zorlayacağımız videomuza hoş geldiniz. Bugün bacının Instagram'ına girip onun D M'lerinde fink atacağız. Ona gelen mesajlara şahitlik edip yorumlayacağız. Adeta sızacağız D M'lerine. Bakalım Eda'nın halı vakti ne olacak?
Hey. Wey.
Seni rahatsız edenler var.
Evet abicim.
Benim kim olduğumu bilenler var.
Hı hı.
Tamam.
YouTube'da birkaç yorum okudum.
Evet.
Onları mesela okuduktan sonra acaba Ali Biçim bunları okuyor mu diye düşünüyorum.
Mesela?
Ben yanlışlıkla bazılarına like atıyorum.
<laughs>
Mesela diyor ki abi bacın çok güzel diyor. O sırada es geçmiyorum. Hani etkileşim, erişim biraz daha artsın diye onu da like'lıyorum. Gece bir tur daha okuduğumda like'ları geri alıyorum.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki sorabilirsin.
Şu an belli ki çok streslisin.
Yo, ne alakası var?
Baskı altındasın. Rahatlaman için sana inanılmaz bir öneride bulunabilir miyim?
Hı hı. Nedir?
Garena Free Fire. Hadi bakalım.
Nasıl be?
Hadi bakalım.
Allah çarpsın yemin ediyorum aklıma gelmedi.
Şimdi okut yüzünü açılmaz tabii.
Ya.
Rezillik. Benimki okutur. Birazcık vaktinizi alacağım ama çok azıcık vaktinizi alacağım çünkü Free Fire'ın açılması o kadar da uzun zaman almasa gerek hasret.
İndiriyorum ben bu oyunu şu an.
İyi dinle.
Tamam.
Geceleri arayıp soruyorsun ya Free Fire'ı nereden indireceğim oynayacağım diye. İyi dinle, bir daha rahatsız etme beni.
Evet Eda, gördüğün gibi ay telefonu kıtlayacak. Şimdi Eda'cığım gördüğün üzere sen de bak istiyorsan Free Fire indirmesi ve oynaması.
Hı hı.
Kemal de kaydırmamış mıydı Free Fire? O oyun mu bu?
Bilmiyorum.
Yok lan, bu bildiğin P U B G.
Bu şey Ronaldo var bunda. P U B G Mobile'in aynısı ama Ronaldo var.
Şimdi woohoo!
Oo.
Global ve yerel eski ben bununla oynayabilirsin çünkü boyunca devam de beraberce olacak için puanları görüyorsunuz şu taraf. Aa! İndirebilir.
Like'a. Senin D M kutunu kontrol ediyor muyuz?
Edelim edelim lütfen edelim.
<laughs>
Bundan bir önceki videolarda hep ben like ya da para istediğimde bir like para ticari bir böyle işte coin piyasasını inceleyen bir şeyler söylüyordun. iki yüz elli bin like'a benim D M kutum gösterilir mi? Sadece sana bunu soruyorum.
Dikkatle cevapla.
Ben Instagram ekspertizi değilim. Ben orada sana değmeyeceği için söyledim. Ben senin kutunda neler olduğunu bilmiyorum. iki yüz elli bin like değer mi değmez mi onu sen söyleyeceksin.
Değer mi patron?
Ben bir soru sorayım.
Ya bu arada mesaj isteklerine bakılır da hani o ee, kendi konuşmalarına bakılmaz ya. Kendi konuşmalarına kimse baktırmak istemez yani.
Ben gösteririm iki yüz elli bin like'a.
Onunla bir yazışması varsa değer.
Ne?
Ben gösteririm iki yüz elli bin like'a.
<laughs> Konuşmalarını mı full?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bu yayına iki yüz elli bin like gelirse İsmet'in D M kutusuna bakıyoruz.
Gel.
Bakayım. Yapma.
Değer, Allah canımı alsın değer.
Yapma.
O zaman iki yüz elli bin like'a senin D M kutunu patlatırız abi.
Temizler ama bu.
Oy.
Şu andan itibaren iki yüz elli bin like gelirse bu videoya benim D M kutuma harbi harbi gireceğiz. Ama korkuyorum, yalan yok.
Ve bir şey
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ali Biçim'le Mesutcan ilk çıktığında chatleri yıkıyordunuz. Ali Biçim Mesutcan aç, Ali Biçim Mesutcan aç. Az önce ben başka video izlerken, sarı mikrofon izlerken Ali Biçim Mesutcan, Ali Biçim Mesutcan diye yine chat'i yıktınız. Yani şu anda da geç yazılıyor chat'e. Şimdi gerek yok böyle şeylere. Çünkü ben bu videoyu zaten geçmeyeceğim. Sizin verdiğiniz, harcadığınız A T P'ye yazık. Chat'teki siz geç yazdınız diye size sinirlenenlere yazık. Yapmayın. Vallahi gerek yok. Boşu boşuna A T P harcamayın. Sub modu al diyen var. Ah be güzel kardeşim. Ah be güzel kardeşim.
Seni üzerler.
Seni üzerler be kardeşim. Tikim yok tikim, ne sub modu.
diyeceğim. Kesin başımıza bir şey gelecek.
Bir dakika.
Yapma ya.
Senin videoda iki yüz elli bin like gelirse Mesut'un D M kutusuna.
Oo evet.
Yo olur mu Mesut dört yüz yetmiş beş bin like istesin.
Benim videoya da iki yüz elli bin like gelirse Osman'ın yatağına girelim. Gece alalım Osman'ı oradan.
Patron Osman'a girmeden önce konu olarak yanlış anlama.
Ha, S C S C.
Mesut'un palyaço olacağı video ile ilgili iki yüz elli bin like'a gelmiş bulunmaktayız.
Az kaldı ya. Kaç? yirmi otuz bin like kaldı. El atın ona bir ya.
Bu palyaço makyajını kim yapacak buna?
Ben ayarladım.
Nasıl?
Neler diyorsun?
Bir dakika, harbi harbi palyaço makyajı.
Rahat ol abi.
Patron dün YouTube'da birçok palyaço makyajı izledik.
Ya ama böyle hani balondan kılıç Epicenter falan değil değil mi patron ya?
Oğlum Happy Center deme.
<laughs> Epicenter.
Diyecekler. Her kasiyeri, her çalışanı bana mesaj atıyor. Happy Center'dan ne istiyorsunuz diye.
<laughs> Ne olacak abi, alışveriş yapmayı sev... Neyle yüzleşmeye çalışıyorlar bacı kardeş biliyor musun? Bunun böyle götü atıyor. Ay aman annemin hey var mı? Onun da götü atıyor. Ulan bunca yıllık bacım bir şey bir şey göreceğim, yakalayacağım şimdi, canım sıkılacak.
Ne görebilirsin ki? Ne görebilirsin? Al lan.
İçlerinde yani.
Şifremi de veriyorum. bir iki üç dört beş altı istediğine bak.
İnanılmaz zor bir şifre.
Gerçekten mi? bir iki üç dört beş altı mı?
Hayır salak. Orayı keseceğiz diye öyle dedim.
Ben videonun başında size şunu söyleyeyim. Eğer ki abuk subuk bir mesaj, abuk subuk bir video, abuk subuk bir fotoğraf görürsem bizzati olarak ben görüntülü cevap vereceğim.
İnanamıyorum.
<laughs> Okey misiniz?
Oo.
Aç bakalım D M kutunu.
Bayağı senin bacının mesajlarına falan bakacağız öyle mi?
Evet.
İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Normalde
Etik mi bu arada?
Ama.
O da tartışılır.
şimdi etik mi dersen ben sana mesela herhangi bir dizide başkalarının hikayesini anlatmanın da etik olup olmadığını sorarım. O konu başka bir yere gider.
Doğru.
Tamam.
Dolayısıyla şu an aslında Mesut'un merak ettiği abinin de abilik görevi olan şu aç D M kutunda bir bakayım. Buna kodum çocukları sana ne yazıyor.
<laughs>
Bir görelim bakalım olanlarını.
Ben...
Sadece meraken. Sevgili
Ben de merak ettim ben şimdi D M kutusunu.
Haset Bey, sakin olun. Tırnaklarınızı yemeyin.
Hep bugüne kadar erkek YouTuber'ların birbirlerinin D M'lerini kontrol ettiğini izlemiştim.
Aramızda bazı it serseri adamlar var. Eda dedi ki ofise bir şey sipariş ettim. Kapı yanlışlıkla çalarsa ne olur mazur görün dedi. Öyle mi dedin?
Doğru dedim.
Pekala. Gelen şey bir çamaşır askılı.
Evet.
Bazı p***lerin evine yaptırdığı seksen bin liralık banyo gibi değil.
<laughs> Ben... <laughs> Allah Allah.
Salonun ortasına attığı yirmi bin euroluk Hermes halı gibi değil. Sadece bir çamaşır askılı. Çamaşır askılı da bu videonun ortasında gelirse onunla da röportaj yapacağız. <laughs> Aç D M kutunu.
Açıyorum.
Bir yandan da manikürüm yapılsa.
İsterseniz siz elinize tutun, fark etmez.
Pekala.
Ben dokunmak istemiyorum senin telefonuna. Zan altında kalmak istemiyorum.
Ay.
Abin olarak ben belli bir yere kadar gideceğim. Sonra kirveme devredeceğim. Görüntülü sohbet sona erdi. Kim bu lavuk?
Ne bileyim.
Arasana abi, niye aramış?
Ya çok ayıp ya.
Ekranı tıklar mısın bir kere?
Aklı çıkacak
Çıktı.
Pardon.
lavuğun ya.
Evet, estağfurullah.
Pekala. Nasıl arıyoruz? Böyle arıyoruz.
Bunun üstüne bizle kavga edip dövse ya bizi.
Evet.
Bacıma yazılmışsın. Evet. Nasıl ya? Yazıldık lan.
Çalmıyor.
Ferit, alo Ferit.
Ayrıldım diyor.
Böyle yüzleşmelerde hep şey geliyor aklıma. Küçükken mahallede bir arkadaşımın anasına sövüyordum böyle çocukken altı yedi yaşında. Ananı ananı ananı. Bir gün annesi sokakta beni gördüğünde altı yaşındayım. Ne dedi biliyor musun? Mesut oğlum beni s**ecekmişsin.
Kurgudur herhalde be.
Bak böyle kaldım.
Herhalde.
Orada da diyemiyorsun ki yani öyle bir şey Ayfer teyze dedik de yani yapacağımızdan demedik. Ya işte götüne güvenmiyorsan kurmayacaksın o cümleyi hasret.
Bak Mami yemedi açmaya. Hissetti. Kesin abisi arıyor dedi.
Mami.
Bak iletişim kurulamıyor. Sevgili Mami kurtuldu bizden.
Mami kurtuldu, YouTuber değil miydi ya?
Pekala.
Limuzin yaptık kola şişesinde.
Bak şimdi bak. Sevgili Ahmet'in yazdığına bak. Fotoğraflarınızın her birinde ne kadar mutlu ve neşeli çıkmışsınız gülüncünk.
Evet.
Gözlerinizdeki o mutluluğu gördükçe, sizin o güzel ve neşe dolu yüzünüze baktıkça yüreğimde çiçekler açıyor ve içim huzurla doluyor.
<laughs>
O güzel bakışlarınız ile resmen ruhum okşanıyor. Amına koydum seni. Siz hep böyle mutlu oldukça ben de en az sizin kadar mutlu oluyorum.
Ya ne tanıyorsun ya?
Belki bunları çok tekrarlıyorum ama siz bu kelimeleri sonuna kadar hak ediyorsunuz. Yüzünüzden gülücükler hiç eksik olmasın. Siz hep mutlu olun. İyi ki varsınız. Bekle. Sakin olun.
Baksana şu an ekrandan Seda Sayan geçiyor, yüzük atıyor.
Teşekkür ederim Ahmet. İlki gitti.
Sesiniz biraz nodüllü ama hala yüzümde gülücük açıyor.
Selametle. Anan.
İyi şaka.
İlki gitti.
Sesiniz biraz nodüllü ama hala yüzümde gülücük açıyor.
Selametle. Ananınki Yusuf. Sanırım aşık oldum. Sanırım aşık oldum. Sanırım aşık oldum. Aşık oldum sanırım. Aşık oldum sanırım.
Ama koyayım, emin olamadım mı bu kadar sürede? Bak Aralıktan beri yazıyor. <laughs> Galiba
Bir tane bir şey ablası olarak yapıştır.
Ben miyim ablası? Nasıl ya? Konuşacağım çocukla. Şu anda Ahmet Emre rica ederim abi saygılar diye cevap vermiş.
Ha o bir önceki mi?
Hiç şaşırmadım acaba.
Rica ederim abi saygılar. Bence altına sıçtı şu an.
<laughs> Bence de, bence de.
Bok mu kokuyorsun? Ühürü. Pekala. Durmuş Yalçın.
Of, çok sıkıntılı bir isim.
Hmm.
Postada köşede görüyorsun böyle.
Sevgili Durmuş'un Instagram infosunu okuyorum. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin fakat mükemmel
Ulan Durmuş Yalçın dedi zaten. Bu saatten sonra blurlasan ne olur, blurlamasan ne olur?
olmak için başlamak zorundasın. Pekala. Başlıyorum o zaman Durmuş. Hadi bakalım. Durmuş'un kalbi galiba yanlış yere koymuşsun. Hı?
Durmuş biraz zeki ise yalan oldun.
Dur Durmuş'un galiba sesi şöyle bir şey çıkacak yani.
Perişan edecek seni.
Ben bir şey yapmadım abi.
Falan filan diye bir şey gelecek. Öyle bir şey hayal ediyorum ama bana daha sert bir mesaj lazım. Bak direkt Eda diyenler var. Size döneceğim bekleyin. <laughs> Cihan Albayrak. Fake hesabı.
Aman!
Çok güzelsin.
<laughs>
Ne o hesaptan mı yazıyor acaba? Senin çünkü ilkokul, anaokuldaki eğitim videosunda da öyle aşık oldum aşık oldum diye böyle bir
Hayır Cihan'ın... Yok.
Arkadaşlar biosunu falan da gördük zaten, yazınca çıkar muhtemelen, bulunur çok rahat bir şekilde. Aa ben şu an bulurum girsem Instagram'a.
Yok.
mavralar
Mesela
Öyle bir
döndürdü.
insanlar
Ya nasıl
diyalog yok.
boş yere
adamsın? Nasıl adamsın sen?
Ben attım oraları, sen nereden biliyorsun abi?
bana ne kral?
Nasıl? Var videoda.
Hayır, videoda var.
Aa, de işte artık o kadar var ki abi görev gözünden kaçanlar olmuş.
Bu arada bu Cihan'ın fake'i değil, Cihan'ın fan hesabı.
Cihan'ın fanı mı var lan?
elli dört kişi.
elli dört tane varmış.
Bence hak ediyor.
İyi, kar.
Fake hesabı da azat ettik.
Hadi diyor.
Özcan diye birisi Eda'nın attığı ekmeğe Mesut Can Tomay'a benzemiş mi yazmış.
<laughs> Doğru.
Kirve. Ekmek de şu.
Yemin ederim benziyor.
Abi bir şey...
Bu arada bu videodan sonra bu videodan sonra e, D M okuma etkinliği yapacağım arkadaşlar.
Ne? Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Bunu sen gir abla.
Şimdi yazacak hepsi.
Yemin ediyorum
Ha?
Yazacak şimdi herkes.
Ya iner buluruz ya bir şeyler, ne olacak?
benziyor ya.
Sen bu ekmeği nereden yaptın? O ekmekler pahalıdır.
Ulus Karafırın'ın önünde buluşalım.
Ya götüne koyayım. Direkt adres vereydin.
Ulus Karafırın'ın önüne gel, s**eceğim belasını. Ne demek o ya?
Pekala, pekala.
Arkadaşlar yarak atacağım diyenler lütfen. Lütfen. Valla.
Allah Allah dur. Bir tane
La lütfen derken yani hani <laughs> atın anlamı atmayın hani, rica ediyorum anlamında.
story. Gidiyorum işte kiminin hoşuna kiminin zoruna demiş.
Buna Eda mı atmış?
Bunu ben atmıştım.
Sen böyle storyler mi atıyorsun?
Ya sen Turabi Çamkıran mısın? Al hadi bitiriş hareketini yap. Gömdün bizi. Ay hadi. Al üç T turbosun sen hadi.
Rümeysa şey demiş. Mesut'un hoşuna gideceği kesin. Okey, sıkıntı yok.
Ay.
Ekran kaydı şu nedenle durdu.
Biri arıyor. Ses kaydı gönderdiğim
Numaram patladı.
Aha görüntülü arıyor.
biri arıyor.
Yapıştır.
Ne oldu? Gider yapıyordu. Gördün yedi kişi amına koyayım öğrenci yurdunda bir şey diyemiyorsun değil mi? <laughs> Ne oldu? Böyle zırto gibi fotoğrafını çekilir yoluna bakarsın işte.
Ulan ne diyeyim heriflere?
<laughs> Ne oldu? Az önce gider yapıyordun.
Şey mi diyeyim, topunuzu götten sikeceğim falan mı diyeyim?
<laughs> Ulan ya, yataklarından alıyordu beş dakika önce, şimdi yataklarına girdi.
Ya, fotoğraf çektirmek istiyorlar. Şimdi bir dakika. Aha senin sıçtım şimdi ağzına. Yarın işim var mı? O şimdi pusuda bekliyordur. Bekle.
Tam çağır.
Rami'ye gideceğim. Yarın işim var mı? Bitti. Hadi bak.
Arkadaşlar bu arada gönderen kişi tarafından iptal edildiği için bu mesaja artık ulaşılamıyor.
Aranızdan bazıları D M okuma etkinliğimden korkup <laughs> önceden attığı D M'leri geri almaya başladı. Yapmayın.
Ee, şey ben almış olabilirim.
Bunun gerçekten Eda
Harbi mi?
Evet.
Olduğuna da inanabilir çocuk.
Of, bir tane gacı buldum. Ama fake ya, fake.
Neler diyorsun? Olsun ya.
Fake fake.
Allah Allah, hiç yok öyle ağzı salyalı mesaj.
Dur bakayım. Dur bakayım, dur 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 dur.
Abi bu bir şey değil ki ya.
Bu da nasıl mesajlar atıyorsa milletin bana öyle yazmasını
Bana bana bile neler yazıyorlar.
Oo, oo.
bekliyor.
Bu kim?
Ne bileyim, aç.
Çamaşır sepetçi.
Olabilir.
Efendim?
Merhabalar, Eda Hanım'la görüşüyorum.
Buyurun benim.
Sorun bizde de yaşanmaya devam ediyor. Garanti içinde yeni bir ürün için Apple'dan talep çıkışı yaptık. Bu hafta içinde, yani iki gün içinde bize ulaşacaktır.
Valla.
Almanız için arayacaklar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler. Oku aradan Apple'da çıkarttık. Yeni cihaz geliyor patron.
Ya.
Zayıfladın sen, abin seni çok görüyor.
Asla.
Metin. Bunu tanıyorsun Hasret. Bunu sen attırdın. Bekle, bekle.
Yan hesabı var Metin iki, ona yaz.
Haydi bakalım. Arıyoruz. Ne oldu burnuna? Okey.
Hoppala üç yirmi B M W paketi.
Eşeğin siki oldu, gel.
<laughs> Hoppala.
Al kızım.
Burnuma bir şey olmadı.
Tanımıyorum he.
Açmıyor. Allah'tan kimse açmıyor biliyorsun.
Bence herkes hissediyor patron ya.
Merhaba. Bana mesaj atmışsınız da ben de görüntülü arayayım dedim size. Neden bana mesaj attınız acaba?
Hayırlı Ramazanlar, iyi akşamlar diliyorum. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.
Ay, göz daha verdi çocuğa.
Abi sen niye yükselmiyorsun?
Patron o kadar çaresizler ki.
Adam ya devlet dairesindeydi ya otobüsteydi. Birden bir şey oldu.
Yani bizim böyle daha böyle cello bir şey bulmamız lazım. Bunun, yani bu adamların hepsi sakin.
Senin gibi bir yavşağa denk gelsek işte oralarda.
Ya da senin gibi bir yavşak.
Tam da senin tam da senin videona denk geldim, izliyordum. Hadi bakayım, bekle. Bülent haydi bakayım. İsim çok sıkıntı.
Sen konuş Bülent'le.
Bülent de bence Mesut konuşsun. Ya da görüntü olmasın taklidimi yap.
Ben ne konuşacağım? Patron konuşsun. Tehdit etsin.
Senin görüntün olsun, dudağını oynat, Mesut konuşsun.
Bülent D J galiba.
Seyfullah! Tanımıyorum he. Ya bana niye gösteriyorsun şunu?
Yanlış mı oldu?
Tanımıyorum he.
Bir şey söyleyebilir miyim? Sadece bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Daha yeni sizin videonuzu izliyordum biliyor musun?
Hangisini izlediniz Bülent Bey?
Fruit Ninja üç videosunu.
Ah, öyle bir videomuz yok ki Bülent Bey.
<laughs>
Bülent Bey neden konuşmuyorsunuz?
Efendim? Bir saniye.
Efendim siksin seni. Tamam sen diyeceğim, tamam. Tamam sen de.
Sen onun yerine diyeceksin. Allah kahretsin sizi, arkada organizasyon olamıyoruz ya.
Ya dur tam diyecektim.
Sen de bir yapamıyorsun ki, moda girip diyeceksin işte.
Ben anladım. Benim kız kardeşime mesaj atan herkeste büllük yok.
<laughs> Evet evet evet.
Büllük yok.
Bir tane delikanlı cesur olsa.
Bir tane ya ben yok yani. Yine geliyor arada gülücükleri görüyorum böyle boş story'lere.
Bu ne? Ya biri Edison'ın fotoğrafına yorum atmış. Beni etiketlemiş. Dayı iznin varsa beğeniyorum yazmış. <coughs>
Biricikler falan. Onlar, onlar şey yapacağım ben.
Biriyle kavga etmeni isterim ya. Yürekli bir çocuk arkasında dursun aşkının.
Pekala pekala. Dur bulacağım. Galiba başlıyoruz.
Hadi bakalım.
İlik misin be?
Oo.
Oo!
Pekala.
İyi konuş abi.
İliyim de lan. Bangır bangır de.
Harbi iyiliğim ha.
Adamla bence kavga etmen lazım tabii. Bence yani.
Abi beni gören kavga etmiyor ki ya. Ben, beni bar çıkışında göreceksin.
Abi ama olmaz böyle bir numaralı gavat gibi susarsan kimse bir şey demez. Kavga etmek için.
Ben bu şey değil mi? Açacağım, dümdüz gideceğim. Kapattı.
Oo, direkt kapattım.
Kapattı.
Direkt.
Hasret Bey tanıyor musunuz? Gel.
Mesaj at abi. Aç bir şey konuşacağım.
Bekliyorum. O da düştü ha. Dur bakayım. Dur bakayım. Yavaş yavaş geliyor. Ben birinin abisiyle böyle denk gelsem falan.
Sana nasıl hiç olmuyor ya? Nasıl yani? Aklım almıyor. Birinin...
Oğlum beni hangi abi arayabilir?
Abililere değil bu çocuklara yazıyor.
Oo.
Bak şimdi bak.
Aa.
<laughs> Tam başka bir dayanak girecekti işe.
Aa, patron. Aa, eve diyorsun.
<laughs> Allah Allah, öyle bir yere girecektim ki.
Yok abi bugün herkes korkuyor. Dur bakayım.
E sen şey yap, sen bacısına yazıldıklarını ara. Bakalım sen korkacak mısın konuşurken.
Senin kız arkadaşlarından şu benim ayıkladığım...
Oo, ne diyorsun ya?
Eda'nın hangi kız arkadaşını sorsa denk geldiklerimde hep böyle yapıyor. Abi sevgilisi var.
Abi ama şöyle bir şey var. Mesela bir tanesinden çok ciddi hoşlandım. Bu sene evleniyor. Ana sikildi dünyanı hala evlilik evlilik.
Evlenecek kız ne diyeyim, yalan mı söyleyeyim sana?
Yap bir şeyler hadi kirve be. Kirve abinin mutlu olmasını istemiyor musun?
<laughs>
Seni rezil ederim.
İstiyorum tabii ki.
Sen benim mutlu olmamı istemiyorsun.
Senin mutlu olmanı çok istiyorum ama o olmaz. O Haziran'da evleniyor.
Bir, bir şey diyeceğim. Haziran'a var daha iki ay.
Evet. Ne yapayım, ayırayım mı?
Baştan...
Beş yıldır sevgililer.
Ulan iki ayda yüz milyon aşı gelecek, ben evlenemeyeceğim ya.
Yo şöyle yapalım. otuz ikinci gün gibi çocuk da gelsin buraya videomuza. Sen de orada ikiniz de savunmanızı yapın. Kazanan evlensin kızla.
Abisi için bir gram çalışmıyor patron ya.
Tövbe tövbe.
Buyurun görüntülü aramışsınız. Ay, beni s**tim şimdi senin, hadi bakayım.
<laughs>
Bana böyle geleceksin baba.
Sen çık abi.
Bir de çok ya fatura yatıracakmış gibi.
Beni tutsanız. Tutun.
Al sen bunu al.
Eda.
Al bunu sen.
Hoş geldiniz arkadaşlar, Tuğkan abiden gelenler.
Hüngür hüngür ağla, ağla.
Hoş geldin.
Bırak lan! Bırak!
Gel gel. Tamam.
Bırak! Seni belanı! Bırak lan! Sikerim lan! Lan bırak!
Kendini göster bir kamera kendini. Kim oynuyorsun amına?
Hayır lan! Ulan tutun diyorum beni, tutun tutun. Bırakın kameraya itiyorsunuz beni.
Bana ağla deyince ben de ağladım.
Sen ağlamıyorsun, o tutmuyor. Kirve ne yaptın?
Ramazan şenliklerine hoş geldiniz. Güzel Tuzla'mız gün geçtikçe büyümeye devam ediyor.
Kirve skeç oynadık. Ne yapalım anasını satayım ya. Ne ananı avradını ya. Beni tutsanıza ya.
Çok kötü darbe yedim böğrüme ya.
Bir dakika dur. TikTok yapma soğurum senden. Pekala hadi bakayım.
Soğurum senden. Hadi bakalım. Belli ki geçmişte bir sucağılığı varmış.
Hadi bakalım Numan, bir ölçelim seni.
Doğru düzgün konuş bak.
Bak ne yapacağım biliyor musun?
Ne olacak ya? Bu da video. Sıcaklığını ölçüyorum Numan'ın.
Bak buralardan atlayacağım.
yirmi yedi.
<laughs>
Ne yapalım şimdi sana? Osman sen yumruk at bir şey yaparsa. Ananı s**eyim, W W E videosunda
Ya bu nasıl bir prodüksiyon ya?
döndü. Ben de Cefar diyeyim Eda, Cefar diyeyim.
Sus lan! Sus! Kimseye mesaj atmayacaksın!
<laughs> Adam çıktı amına koyayım.
Amınıza koyun!
Batman'i gördün mü bak?
Bir şey diyeceğim.
İzmitli süper kahraman. Amınıza korun!
İnşallah polise molise haber vermez Yusuf hocam ya.
Yazıyor yazıyor bak yazıyor.
Yazıyor. Kirve güzel bir şey yazsın ya.
Ablacım müsait değiliz be, yanlış zamanda aradınız. Hoppala. Bir tane çocuk fotoğraf
Bu ne lan? D M'den direkt fotoğraf atmak ne ya?
atmış.
Ara.
Arayayım mı?
Ara. Kim oğlum o babanmış?
Ne bileyim ya.
Oğlum beynime kan gitmiyor şu an ya. İki saattir aşağıya bakıyorum böyle.
Katılmadı.
Yazma mı? Yazma foto at.
Yazma foto at. Ben götümü açayım bir tane onu atsana bakalım ne yapacak. Bunun adı ne ki? Babaannusu mu seviyorum diyeceksin.
Önce beni gösterme de bari.
Ha?
Yani şey tavanı... Hoş. Dur ağlama. Kim lan o?
Ya bu neyin nefesi ya? Çıldıracağım şimdi.
Kim o kim? Oğlum kendini göstermiyor ki. Bağıracağım bağırmak bağırmalık bir şey yok. Göstersene kendini. Dur ağlama. Kim o kim?
Cihan'a benziyor lan. Aa! <laughs> Parmak çekti.
Göstersene kendini. Bu bizden biri mi lan?
Ya evet amına koyayım senin. Evet bizden tabii, ne yapıyorsun yarım saattir ya?
Harbi mi? Ya bizden biri ne koyuyorsun ki buraya ya? Hasret mi oradan bana nar çeken? Hay amına koyayım ya.
Bilmiyorum.
Dur bir dakika dur. Ben Ali abi sen de olursun yarın işin içinde.
Ya bu bu bunluk bir şey yok.
Onluk bir şey var bekle. Hadi Doğancım aç. Final videosu açıldığı an sakin sakin. Abi sakin. Abi sakin. Abi sakin derken. Bırak.
Abi yapma, yapma ne olur yapma, ne olur.
Bırak. Beni dinle. Beni dinle. Beni dinle. Beni dinle. Beni dinle.
Hayır.
Salak salak hareket yapma. Var mısın nesin? Aa! Lan tutsana beni. Oğlum tutsanıza lan beni.
Gel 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 boş ver.
Ne salak bir tayfasınız siz. Beni tutacaksınız ki dalacağım. Abi hiçbir şey istiyorum. Şunu istiyorum ya.
Senin beyninin çalışmadığına garanti veriyorum. Bak bunu ben burada böyle tutarken bunu sana birinin yapması olası koyduğum bu tavanı gören yerde burada seni tutsak ne olur?
Sakin sakin konuş. Bağırmıyorum ben sana.
Tutmasak ne olur? Ertan mı şov yapıyor?
O kadar haklı ki.
Oğlum tutacaksın ki mantık olarak elim böyleyken kafayı böyle yapacağım.
He aynen değil mi sen de Elvan A B L G sesin çünkü vınlayacağım buradan.
Bunu bir daha deneyelim.
Bak şimdi Çetin Çiftçioğlu'nun inanılmaz şakasına hoş geldiniz.
Tutar kendi tavukçu hikayesini anlat.
Öyle yapmana gerek yok ya.
Abi yapma abi. Abi yapma. Abi bokunu yiyeyim.
Ya abini sikeyim Osman ya.
Abi yapma. Abi bokunu yiyeyim yapma.
Ya şu beni niye adam gibi tutamıyorsunuz?
Abi yapma. Abi yapma.
Abi çıldıracağım şimdi.
Abi yapma. Abi ananı Abi
Osman'ın niyeti başka.
Beni niye şakasına tutuyorsunuz?
yapma.
Abi harbi tutsanıza beni.
Abi.
Abi bunun için neden bu kadar uğraş verildi ki ya?
Ne istiyorsun bizden?
Gerçekten tutun lan.
Lan tut adam amına koyayım.
Aa, skeç yapıyorsunuz Koyayım ya.
Harbiden son on dakikadır aynı şey.
Gerçekten tutsanıza beni. Ya Kirve görüşürüz ya. Delireceğim ya. Biriniz tutamıyorsunuz beni ya.
Lan nasıl bir sevdanın peşine düşmüşsün?
Ne, ne istiyordun ki sen?
Sen zaten tutmalık bir şey yapmıyorsun.
Evet, ben ağlıyorum.
Sadece ağlayacaksın.
Ben rolümü yapıyorum.
Boktan bir ağlama. O da zaten, o da karı gibi ağlıyor.
Allah.
Sen niye ağlıyorsun? Sen beni ellerini tutsana.
Ben niye ağlayayım? Dönüp bana tokat attın. Ben müjde mıyım ya? Bana böyle yapıyor. Allah Allah.
Güzel tavukçu hikayesi.
Teşekkürler abi.
Neler oluyor tavukçuda? Patron bu videoya iki yüz elli bin like gelirse?
Senin diğer kutunu patlatırız abi.
üç yüz gelirse seni tutarız. Öyle bir video yaparız ki zincirler tutar seni.
Ha, üç yüz elli gelirse Mimar Sinan Konservatuar'a girerim. Aynen türet türet.
Abi sen Osman'ın özelliğini göstersene. Ne istiyordun tam olarak? Tutulmaktan kastın ne?
O ne istiyor ben size söyleyeyim mi? O o o o o o o Nuri Bilge ile Nejat İşler'in sahnesini istiyorsun sen.
Saldıracağım ya.
Bakayım gel bakayım.
Hani Allah aşkına bir sus. Ya, ya kim abi? İsmail, İsmail, İsmail.
Ah Kirve ondan bahsediyorum.
Ha, ha. Sen mi Nuri Bilge'sin ben mi Nejat İşler'im? Bıçaklarım seni. Bir tane çocuğa FaceTime'dan şaka yapacağız diye. Öldürdün bizi burada, öldürdün.
Pezevenk herif, ne sen Nuri Bilge'sin ne ben Nejat İşler'im.
Ben ne dedim? Ne sen Leyla'sın ne de ben Mecnun mu dedim? Aynısını dedim gelene kadar.
Sadece ellerimi tut dedim sana, bu kadar.
Ellerimi...
Ellerimi tut dedim.
Sen bana ellerimi tut dedin ha.
Gel abi.
Osman zaten direkt yatırıp saksan pozisyona getirme peşinde.
Ben yemin ediyorum şey... Kaçırıyorum. Ya ben kaçırıyorum ya da burada bambaşka bir şey oluyor şu anda.
Abi abi.
Mevzu ne Osman, ablan ya da kız kardeşin var mı?
O kadar da değil ya. Yok. Yok abi.
Yok. Sana çok üzüldüm Osman. Bütün bursunu karşılayacağım. <laughs> Kız kardeşine D M'den yürüyorlar. Tutamıyorsun kendini evde. Pekala, tamam mı? Telefona daldın dalacaksın.
Değil mi? Çünkü evet, en mantıklı olanı on iki megapiksellik kamerayı dövmek öyle bir anda tutamıyorsan kendini.
Tutamıyor oğlum işte, işin olayı orada, tutamıyor.
Hayatında FaceTime'la kavga edecek kadar tutamadığın oldu mu kendini?
E bir pezevenk, sen birine sinirlendiğinde ah şu an yanımda olsa da a**ına koysam dediğin insanlar olmadı mı?
Telefona vurmadım hiç, vurmadım. Sen TikTok'ta milletle mi
Bu video...
Yönetmenimiz Mesut Can Tomay, sevgili Haldun Dormen, sevgili Osman Kara ve sevgili Eda Biçim'e bu güzel özel tiyatro kumpanyası için bir kere daha teşekkür ederiz. Siz Vlog ailesi bize sahnenizi bu pandemi döneminde açtığınız için çok sağ olun, çok var olun. Biz şimdi Çukurova Üniversitesi'ne gideceğiz. Esen kalın.
Abi abi. Abi abi.
Bir dakika abi.
Abi Allah
Hadi tut, tut, tut adamı, gel tut gel. Hadi.
Bu hangisi?
<laughs> Şimdi değil.
Bir dakika.
Görüntülü değilmiş gibi. Sesli tutuyor. Ağzımı tutun, konuşamıyorum.
Allah'ım delireceğim ya.
Hadi.
Abi yapma.
Bırak.
Abi yapma.
Bırak. Osman seni döverim Osman. Siktirin gidin lan. A**ınızı kurum. Oğlum bırak işte. Bırak.
Abi.
Bırak. Bırak. Bırak.
Al al al.
Tutsana kolumu.
Al al Ali abi al. Al götür adamı. Al Al.
götüreyim.
Oha lan. Mesut bayağı Efe Uygaç kızarması olmuş Mesut'a.
Harbi ya.
Ebenin onu.
Mekan çıkışı olay çıkaran ünlü fenomen Ali Biçim'e mekan görevlileri taksiye kadar eşlik ediyor. Az sonra.